يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu sabi'u vel işrune ba'del mi'e min kitab-ı salat. Fethu Bâbi'l İnaye'nin Kitab-ı Salat'ın 127. dersini okuyoruz. Ve mettesele bihi, o şey ki Mısır'a yapışmış. Muadden li mesalihihi, onun mesalihlerine ne olmuş? Hazırlanmış. O finauhu. O nedir?
Finadır.
O Mısır'ın finasıdır. Mısır'ın finası odur. Ve mettesele bihi ey bil Mısri muadden li mesalihihi ey li mesalihi ehlihi. Yani onun mesalihi murat mudaf mukadder. Ehlinin mesalihine hazırlanmış. Min rakti haylihim, atların koşma yeri olabilir. Ve remihim bi sehmin, okla atma yerleri. Ve defni mevtahum, ölülerin defni için kullanılabilir. O finauhu, onun finasıdır. Peki ne kadar uzaklık kafidir? Ve kadderehu ba'dun bi fersaheyni. Bazılar onu iki fersahla ne etmişler?
Takdir etmiştir.
Taklit etmişler. Bir fersah 5 kilometre, hatta 540 metre. 5040 metre o civarda. Ve ba'dun bi mileyni. Bir mil 1600, hatta 1609 diyorlar. Ve fil haniye labud en yekunel fina'u muttasilen bil Mısri. O demiş Mısır'a muttasıl olur. Hatta lev kana beynehu ve beynel Mısri furcetun minel mezar'i vel mera'a la yekunu finaen. O ile Mısır arasında bir boşluk varsa, ne varsa, boşluk varsa, ekinler olabilir, mer'a otlak alanı olabilir, o fina sayılmaz.
Mesela.
Oldu.
Oldu selam.
وَلَوْ اُقِيمَتِ الْجُمُعَةُ فِي مِصْرٍ فِي مَوَادِعَ. Şu an kılındığı gibi birkaç yerde kılınıyor. فَفِي الْمَزْهَبْ اَرْبَعُ rivayati. Bu konuda dört rivayet, dört görüş var. Ulaha, birinci rivayet an Ebi Hanife ve Muhammed ve hiye es-sahhuha. Rivayetlerin en es-sahi da odur. Nedir? El cevazu.
Mesela caiz olmaz.
Cevazdır. Sevaun kâne taaddudu fi mevdi'ayni ev eksere.
O taaddüd ister bir yerde olsun, ister birkaç yerde olsun.
İster iki hisseden biri fazla.
Yok, taaddüd ister bir yerde olsun, ister fazla. Şu an bizimki fazla.
Mevdi'ayni.
He?
Fi mevdi'ayni ve ekthera.
He, fi mevdi'ini iki yerde olsun, ev ekseri. Diyelim cuma iki yerde kılınıyor o Mısır'da veya 3-4 yerde kılınıyor. Caizdir. Niye? لِأَنَّ fi ademi taaddudi cevazi haracen. Eğer desek hayır taaddud olursa caiz değil, o zaman meşakkat olur. Ta adam 20 kilometre kampustadır, Kozağaç'tadır, aracına gidip cumayı kılması lazım. Vel haracu medfu'un, harac da İslamiyet'te medfu'dur. Fesaret ke salatil ideni, o zaman salatul iden gibi. Nasıl taaddud caizse cumada da taaddud caiz. Ve bi kâle Muhammed. İmam Muhammed de bu görüştedir. Ve huve muhtaru Serahsiyyi. İmam Serahsi'nin de muhtarı budur. Kolay da budur. Şafilerde ihtiyaç kadar taaddud caiz. İhtiyacın fazlası oldu mu caiz değil. Bu görüş o değil. Hanefilerde de o var. Ve saniyetuhuma an Ebi Hanife. Bu da Ebi Hanife'den gelmiş. La yecuzu fi eksere min mevdi'in vahidin. Niye? Li'ennel cumu'ate min a'lamid din.
Sen
Cum'a dinin alametlerindendir. Fela yecuzu taklilu cemaatiha. Cemaatin taklili caiz değil. Cemaati azalmak caiz değil. Ve fi cevaziha fi mekaneyni takliluha. İki yerde Cuma'nın cevazında cemaatin taklili var. İki yerde kılınabiliyor dersek o zaman cemaati azaltmış oluyoruz. Salisetuhuma an Ebi Hanife ve sahibeyhi demiş yecuzu fi mevdi'ayni la gayru. İki yerde caiz, üç dörtte caiz değil. Nezeren ila vecheyi rivayeteynil uleyeni. Hani ilk iki rivayetin zahirlerine bakılarak iki yerde caizdir. İki yerin fazlası caiz değil. Hani rivayetin birine göre caiz. Rivayetin birine göre caiz değil. İman caiz diyenler en az taaddüd nedir? Onunla yetinelim. Caiz değil diyenlere de bari ne olsun? Yakın olsun. Rabi'atuha an Ebi Yusuf yecuzu fi mevdi'eni ize kanel Mısru kebiren. Mısır büyük olursa iki yerde caiz. İkinin fazlası caiz değil, iki caiz. O da Mısır büyük olma şartıyla. Ev hale beynel hutbeteyni nehrun ke Bağdat. Yahut'tan arada nehir geçerse ne gibi? Bağdat gibi. Ne geçiyor Bağdat'ta? Dicle suyu geçiyor. Şehri ikiye bölüyor.
Sümme men kâle bi ademi cevazi taaddudi. Taaddud caiz değildir diyenler kâle el cumu'atu hiye sabikatu. İlk kılınan hangisi o cuma kabul edilir, diğerler değil. Ve fil muhit, Muhitul Burhani'de demiş in vak'ata ma'an betaleta. Eğer ikisi beraber gerçekleşseler ikisi de batal olurlar. Ve fi şerhil mecma', Mecma'ul Bahreyn. Ve keza, orada ne var? Bu var. Ve keza lev cuhileti sabikatu. Bu iki cumadan hangisi önce kılındı bilinmiyorsa da ikisi batıldır. Sümme el esah ennehu yu'teberul sebku bişuru'i. Sebık şuru ile. Hangisi önce başlandı o sabık kabul edilir. La bil feragi, feragla değil. Ve la bihima, hem şuru hem feragla değil. Hangisine önce başlandıysa o sabık kabul edilir. Ve izâ vaka'a şekku fi sihhati edâil cumu'ati li fakti ba'di şuruti. Bazı şurutların faktından dolayı Cuma'nın edasının sıhhatinde şek vakı olursa yenbeği en yusalla ba'del cum'ati erba'u rek'atin. 4 rekat namaz kılınsın ihtiyatan. Ne olur ne olmaz. Velev bil haremeyni şerifeni, Mekke Medine'de olsa dahi. Şartlardan şüphe varsa ne yapılır? Cuma 4 rekat kılınır. Cuma'dan sonra 4 rekat namaz kılınır.
Mesela.
Peki ne niyet getirilir? Ve yenvi kişi zuhre yevmihi. O günün zuhruna niyet eder. Ev ahire zuhrin aleyhi. Üzerimde hangi zuhur varsa. Demek Hanefilerde de zuhre ahir diyoruz. O iki görüşten biridir.
Mesela.
Ve huve ahsenu. Zuhre ahir demek daha iyi. Niye? Li'ennehu in lem tuczi'il cumu'atu fe aleyhi zuhru. Sanki şayet cuması yetmemiş ise ona ne vardır? Üzerine zuhur var. O da zuhrunu kılmış oldu. Ve in eczeet, eğer cuması kafi gelmiş ise kânetil erba'u an zuhrin aleyhi in kâne aleyhi. Eğer üzerine herhangi bir zuhur varsa o günün dışında bu o zuhrun yerine geçiyor. Ve illa eğer hiçbir zuhur yoksa feyaka'u neflen. Nefl olarak ne oluyor? Vaki oluyor. Ve lahvet en yekule neveytu ahire zuhrin edrektu vaktehu. Vaktine ulaştığım en son zuhura niyet ediyorum. En son zuhur ki ben ona ulaşmışım. Ve lem usallihi ba'du. En son ulaştığım zuhur ki henüz kılmamışım. O zuhra ne ediyorum? Niyet ediyorum. Niye böyle niyet etmek daha iyi? Yani zuhre yevmihi innema yecibu aleyh bi ahiril vakti.
Bakın bu daha iyidir. Niye? Yani zuhre yevmi innema yecibu aleyh bi ahir vakti. O günün zuhru daha henüz vacip olmamış ona. Kılabilir ama vücubu son vakit. Öyle bir vakit kaldı ki ancak o vakitte ne yapabilir? O zuhru kılabilir. O zaman vacip olur. Onun için ne desin? Neveytu ahire zuhrin edrektu vaktehu ve lem usallihi ba'du. Bir de veli enne yufidu tertibe eyden böyle derse en son zuhur derse tertip bozulmamış oluyor. Yani kılarken bak geriye doğru en sonu kılar, geriye doğru tertip bozulmamış oluyor.
Mesela.
Ve la sah en yakra bil fatihati ve sureti fi erba'in ihtiyaten. İhtiyati olarak her dört rekatta hem Fatiha'yı hem neysin sure okusun. Niye? Lihtimal en yekune neflen, namazı nefil olabilir. Nefilse neflin dört rekatında sure Fatiha ile zemmun ne var?
Sure var.
Sure var. Ve keza men yakti nefil olabilir. Bir de ne olabilir? Zuhre ahir olabilir. O zaman 1-2'den ne okur?
Fatiha ile zaman sure. O zaten yine okur selam.
3-4'te ya Farsça.
Ya Farsça okunmaz.
Ne okur 3-4'te?
Sadece Fatiha okur.
Sade Fatiha okur. Onun için diyor, madem nefil ihtimali varsa her dörtünde hem sure hem Fatiha hem zemm sure okusun. Ve keza men yakdi es-salavati ihtiyaten. Yani biri kesin kazası var kılıyorsa o tamam. İki rekatta, ilk iki rekatta Fatiha zemm sure, son iki rekatta tek Fatiha okur. Ama ihtiyaten kılıyor ise ne olur ne olmaz kazam olabilir diye kılıyor ise her dört rekatta Fatiha zemm sure okuması daha iyidir. Ve sultanu ey ve şurite li edail cumuati es sultanu. Ey ve şurite li edail cumuati es sultanu. Cum'anın edası için sultan şart kılınıyor. İmam o olacak. Sultan kimdir? Ve huvel vali lezî la valiye fevkahu. İlçe ise kaymakamdır. İl ise şu anki isimlere göre validir. Ev naibuhu yahut da sultanın naibidir. Kimdir o? Ve huve men emerehu sultanu bi ikametiha. O ki imam demiş sen namazı kıldır. Delil ne? Li zahri kavlil Hasanil Basri erba'un ile sultani. Dört şey sultana aiddirler. Dört şey sultana dayanıyorlar. Ve zekere minha el cumuate. O dört şeyden biri cumadır. Vel ideni, biri de idendir.
Oldu.
Oldu selam.
Peki imam birini görevlendirip on cumayı kıldırabilir. Ve huduruhu ve iznuhu yok. Hani imam ya hadir olur, kendisi kıldırır, ya birine izin verir, emreder, o kılır dedik. Öyle değil mi?
Mesela.
Ve huduruhu ve iznuhu gayru şartın inde Malikin ve Şafii. Bunların yanında vali hiç namaz kılmasa da olabilir. Başka biri kılabilir. Kıldırabilir. Yani imamın, sultanın huduru veya izni şart değil onlara göre. Peki bu hadis ne yaparız? Ve ama ma ruviye enne aliyen cema'a bin nasi cema'a bin nasi. Cema'a şedeli midir acaba?
Cema bin nas ve Osman mahsur.
Ve enne aliyen cema'a bin nasi ve Osmanuha enne aliyen cema'a bin nasi ve Osmanu mahsurun. Hazreti Osman mahsur iken, hisara alınmış iken Cuma'yı kim kıldırmış? Hazreti Ali kıldırmış. Bak sultanın huduru da yok, izni de yoktur. O fevaki'atu halin. O böyle gerekti. Yani halin vakıasıdır. O böyle bu şekil olması gerekiyordu diye bir durum yoktu. Feyecuz en yekune bi iznihi. Caizdir sultanın izniyle olsun. Ve bihi cezme fil kafi. Ve en yekune bi gayri izni, izni olmadan da caizdir. O zaman fela hüccete fihi li feriqin. Hazreti Ali'nin yaptığında bakın. Hazreti Ali o halın vakasıdır. Hazreti Osman'ın izni de olmuş olabilir, olmamış da olabilir. Öyleyse böyle Hazreti Ali'nin bu durumu hiçbir ferikaya hüccet olmaz. Feyenbagî kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem men terekeha ve lehu imamun cairun ev adilun fela cema'allahu şemlehu. Allah onun cemaatini bir araya getirmesin. Onu dağıtsın. Ve la barekellehu fi emrihi. Onun emrine bereketini koymasın. Öyle değil mi?
Mesela.
Ela la salate lehu, o kişiye ne yok? Namaz yok. El hadis ravahu İbn Mace ve gayruhum. Haysu şarete fi lüzumiha el imame. Cum'anın lüzumu için imamı ne etmiş? Şart kılmış. Kema yufiduhu kaydul cümletil vakiati halen. Hani hal hal ve sultanu ev ne demişti?
Yok. Hadise bakın.
Mesela cemaat.
Men terekiha ve lehu imamun cairun. Gördünüz mü cümle haliye?
Gördüm seni.
Ha. Kaydul cümle vakihal ma ayyennahu minel mana salimeyni anil muaridi. İkisi de muaridleri yoktur. Muariden salimdirler. Ve şurite li edaiha vaktu zuhri. Ve lev harece vaktu vel imamu fil cumati. İmam cuma namazının içindedir. Ha öğle vakti bitti. İstakbele zuhre. Ne yapar?
Öğleni baştan kılar.
Namazını bozar. Öğleye başlar. Ve la yebni aleyha. Ne etmez? Bina etmez.
Edemez.
Bu nasıl oluyor? Bu ancak şöyle olur. Bir imam cumaya başladı. Aha saate baktılar, dediler öğle vakti ne kaldı? Öğle vakti diyelim 2 dakika kalmış. 2 dakikada cuma ne olmaz?
Olmaz.
Kılınmaz. Ne yapılır? Öğle kılınır. Cuma kılınmaz, öğle nasıl kılınır? Öyle bir rekat kılınırsa, vakte girerse geri kalan vaktin dışına çıksa da olur. O vakit bakın öğle yeter, cumaya ne etmez?
Yetmez.
Yetmez. وَلَوْ خَرَجَ وَقْتُ وَالْاِمَامُ فِي الْخُطْبَةِ اسْتَقْبَلَ الزُّهْرَ وَلَا يَبْنِ عَلَيْهَا. Şafiler öyle demiyorlar. وَقَالَ Şafi ve Züfer etemmeha erba'an. Artık o namazı ne kılmışsa dörtü tamamlar. Binaen ala ennel cuma'ate zuhrun mukserun. Cuma namazı nedir? Kısaltılmış öğle namazıdır. Cuma olmuyorsa öğleye devam edilir. Limekanil hutbeti, yani li vücubi hutbeti bi şerti edaiha fi vaktiha. Yani niye kısaltılmış? Çünkü diyor hutbe var. O bir de bir şerti edaiha fi vaktiha. Yani hutbeyle kılınır, öğle vaktinin vaktinden kılınır. Bu durum olursa nedir? Hutbe olursa, öğlenin vaktinde kılınırsa kısaltılmış öğle olarak kılınır. Ama ve izâ eğer öyle değil mi?
Mesela.
Şart kılınmadığı takdirde o zaman öğle olarak ne yapılır? Devam eder. O kısaltması tekrar uzun olur. Yoksa o namaz bozulur. Yeni bir öğleye başlar, öyle değil. Ve izan harece ve huve fiyâ âdet zuhre. Tekrar zuhre ne oluyor?
Girdim.
Dönüşüyor. Ve indena ez-zuhru gayrul cumaati. Zuhur ayrıdır, cuma namazı ayrı.
Ayrı.
İsmen biri zuhurdur, biri cumadır. Ve kadren biri dörttür, biri ikidir. Ve şarten, şartları da nedir? Farklıdır. O zaman fela yümkünü bina'u zuhri aleyha. Zuhur cum'aya bina edilmez. Ve innema şuritel vaktu lima fil Buhari an Enes kana nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yusallil cum'ate hine temilu şemsu. Ve fi Müslim an Seleme binil Ekva kunna nucemmi'u ma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ize zaleti şemsu. Yalnız o cemma'a aliyün, o şedeli olması lazım.
Mesela. Aleyküm.
Tamam. Cemma'a mana toplamaktır. Cemma'a binası insanlarla, sahabelerle cumayı kılınmış.
Cuma kıldı.
Ve kâle Ahmed tecuzul cuma'tu kable zevali fi saati sadiseti. İmsaktan 6. saatte zevaldan önce de cuma kılınabilir. Tabi şu an buna amel edilmiyor. Delil ne? Lima rava Müslimun an Sehl ibn Sa'di Sa'idi kal ma kunna naqilu. Kaylule yapmazdık. Ve la netegadda. Ve la ne?
Netagatta.
Ve la netegadda. Biz gıdayı da ne etmezdik?
Yemezdik.
Yemezdik. İlla ba'del cumati. Ancak cumadan sonra yerdik. O da fi ahdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın, cuma günü kaylule yapmazdık. Demek zevala kalmazdı. Zevaldan ne olurdu? Kaylule yapmazdık. Kaylule kimisi zevaldan sonra yapıyor. Kimisi zevaldan önce. Yani kaylule deyince aklımıza hep öğleden sonra geliyor. Aslında öğleden önce yapılır.
Şafilerde.
Şafilerde mi öyle?
Mesela Şafilerde önce, Hanefilerde sonra.
Onu bilmiyorum. Yani ikisi de olur. Diyor biz o gün kaylule yapmıyorduk. Demek ki cumayı kılıyorduk. Ve la netegaddam. Gıda, kahvaltı yapmıyorduk. İlla ba'del cumati. Fi ahdi Resulillah. Demek ne? Zevaldan önce namaz kılınıyordu. Onun için kahvaltı yapmazdık. O kaylule de yapmazdık. Cumadan sonra kahvaltımızı yapardık, kaylule yapardık. Bu neyi gösteriyor? Eğer cuma zevaldan sonra kalsaydı, kaylule vakti de giderdi, kahvaltı da çok çok gecikmiş oluyordu. Burada ne anlaşılıyor genel olarak? Sahabeler kahvaltı ne ediyorlardı? Geç yapıyorlardı. Demek ki günde 2 sefer yemek yiyorlardı. 3 sefer değildi. Öyle anlaşılır. Kesin olmamayla birlikte.
Ama bu diyor ve fil istidlali bih nezerun. Bununla delil getirmek nezerdir. Niye? İzla delile fihi. Burada delil yok. İlla ala tebkiril murettebi aleyhi terkul gadai vel gayluleti mubadereten ile cumati. Bu hadise ne anlaşılır? O gün acele camiye gidiliyordu. Gadanın terki vardı. Gaylulenin terki vardı. Niye? Bir an evvel cumaya ulaşılsın, cuma yerine gidilsin diye. Burada bu anlaşılır. Ama zevaldan önce cuma kıldıklarına dair bir delil görünmüyor ki bu hadiste. Anlaşılıyor ki o gün cumaya erken gidiyorlardı. O gün kaylule yapmıyorlardı, kahvaltı yapmıyorlardı. Bu anlaşılıyor. Ama öğleden önce cumayı kıldıkları anlaşılıyor mu? Hayır, anlaşılmıyor. Ve amma ma rava Ahmed an İbn Mesud ennehu kana yusallil cumate duhan. İbn Mesud cumayı duha vaktinde kılardı. Ve yekulu innama aciltu bikum, sizinle acele ettim, yani erken kıldım. Haşyetel harri aleykum, sıcak olur diye. O fefi, ondan da bu ihtiraz var. Enne fi'lehu radiyallahu anhu la yasluhu en yekune muariden li fi'li sallallahu aleyhi ve sellem. Onun fiili Allah Resulü'nün fiiline muaradet edemez ki. Anlıyorsunuz değil mi? Bir sahabenin fiili, kavlu Allah Resulü'nün kavluna, fiiline muaradet edemez.
Mesela.
وَامْتَدَّ الْوَقْتُ عِنْدَ مَالِكٍ مِنَ الزَّوَالِ اِلَى الْمَغْرِبِ. Maliklere göre mağribe kadar da kılınabilir. Hatta lev iftetahaha fi vaktil asri yesihu indehu. İkindi vaktinde cumayı kılsa da olur. Cumadan sonra ikindi kılınır. وَلَوْ خَرَجَ الْوَقْتُ يُتِمُّهَا عِنْدَهُ cumatan. Vakit bitse dahi Şafi Malikilerde hani öyle kılınır. Ha binaen ha istikbalen. Ama İmam Malik'e göre Cuma'ya başlanmışsa vakitte, vakit bitse de Cuma olarak ne ediyor? Devam ediyor. Yani Malik'e göre Cuma'nın iptidası için vakti zuhur şarttır. Devamı için şart değildir. Oldu mu?
Oldu selam.
Ve hazel hilafı mebnun ala enne vakteyi zuhri vel asri vahidun indehu. Bak nereye dayanıyor? Onun yanında öğle ikindi vakti aynıdır. Madem aynıysa Cuma'nın şartı nedir? Demin ben biraz yanlış söyledim. Cuma'nın şartı nedir? Vakti zuhur. Vakti zuhur ikindi vaktinin devam ettiği yere kadar devam ediyor. O zaman ikindi vaktinde de öğle cuma kılınır. Kema tekaddeme vallahu teala a'lemu. Ve fi zahiriye iza erade en yusafire yevmel cumati.
La be'se bihi iza harece min umranil Mısır kable duhuli vakti zuhri. Yani öğle vakti, değişik bir tabir ile cuma vakti girmeden Mısır'ın evlerini geçti ise o gün o şekilde sefer yapmasından bir beis yok. Yok, öğle vakti girmiş, cuma vakti girmiş, daha henüz şehrin içindedir, köyün içindedir, evleri terk etmemiş, o zaman sefere çıkması haramdır diyenler var, mekruhtur diyenler var. Artık cuma ortamına girmiş, cumasını kılsın sonra geçsin. Oldu.
O zaman.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.